Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Atina yönetimine Ege'deki adaların hukuksuzca silahlandırılması nedeniyle gönderdiği bir kez daha Yunanistan'ı gayri askeri statüdeki adaları silahlandırmaktan vazgeçmeye, uluslararası anlaşmalara uygun davranmaya davet ediyoruz. Şaka yapmıyorum, ciddi konuşuyorum mesajı Yunanistan'da büyük etki uyandırdı.
NATO içinde her bakımdan en yüksek bedeli ödeyen müttefik olarak son iki yıldır askeri heyet toplantı davetlerimize cevap dahi vermeyen Yunanistan'ın kışkırtmalarını soğukkanlılıkla karşıladık. Ancak bu sabrımızın ve soğukkanlılığımızın muhatabımız tarafından yanlış anlaşıldığını görüyoruz. Türkiye kimsenin hakkını, hukukunu çiğnemez. Ama kendi hakkını, hukukunu da kimseye çiğnetmez. Esasen bu ülke kurulduğu tarihten beri hep birilerine sırtını dayayarak, birilerinin hesaplarına alet olarak benzer hamleler yapmıştır. Yunanistan'ı tıpkı bir asır önce olduğu gibi pişmanlıkla sonuçlanacak hayallerden, söylemlerden ve eylemlerden uzak durması, aklını başına alması konusunda tekrar ikaz ediyoruz. Kendine gel. Türkiye Ege'deki haklarından vazgeçmeyeceği gibi adaların silahlandırılması konusunda uluslararası anlaşmaların kendisine tanıdığı yetkileri gerektiğinde kullanmaktan da geri durmayacaktır.
Και πάμε λοιπόν στα τουρκικά. Το ξέραμε ότι ο Ερντογάν το έστησε όλο αυτό για να πει αυτά που είπε. Και είπε χοντρά, πολύ χοντρά. Δεν είναι πια απειλή πολέμου, είναι κάτι παραπάνω. Όσο μπορεί να έχει παραπάνω. Μιλάει ευθέως για την Ελλάδα, μιλάει ευθέως για τα ελληνικά νησιά, μας ζητάει να σταματήσουμε να τα εξοπλίζουμε και λέει ανοιχτά ότι θα έρθει να τα καταλάβει. Την ώρα που τα έλεγε αυτά, ο εκπρόσωπος τύπου του κόμματός του, ο κύριος Τσελίκ, έκανε και μια ανάρτηση, στην οποία χρησιμοποίησε ένα σύνθημα, ένα τσιτάτο είναι, που οι Τούρκοι κάθε φορά που είναι να κάνουν κάποια επιχείρηση, το βγάζουν προς τα έξω. Ε, προσπαθώντας να δείξουν ότι το εννοούν αυτό που λένε για την Ελλάδα. Θα έρθουμε ένα βράδυ.
Yunan bir gazeteci Efes iki bin yirmi iki tatbikatını masaya yatırarak bu artık bir savaş tehdidinin ötesinde çıkarımında bulundu.
Έχουμε ένα επίσης στιγμιότυπο από την άσκηση που θα πρέπει να επισημάνουμε ότι ο Ακάρ ε, δεν είχε δίπλα του ένα τυχαίο καλεσμένο. Ήταν ο Λίβιος Υπουργός Άμυνας.
Α,
Είναι μια.
προσέξτε τώρα για τη λεπτομέρεια αυτή του Μαρίνου, είναι πολύ σημαντική.
Α, ο κύριος. Εδώ.
Ο άνθρωπος που είναι δίπλα, ναι, ναι, στα προηγούμενα πλάνα με το κοστούμι και το, την κόκκινη γραβατά, εδώ τον βλέπουμε.
Evet. Türkiye ile Yunanistan arasında süregelen anlaşmazlıklar zincirinin en büyük halkasını kuşkusuz Ege Denizi'nin özelliklerinden kaynaklanan anlaşmazlıklar oluşturuyor. Doğu Akdeniz'deki son gelişmeler Türkiye ile Yunanistan'ı yine karşı karşıya getirdiği bir sırada Ankara'nın Ege anlaşmazlıklarını tekrar gündeme taşıması tansiyonu yeniden artırdı. Türk yetkililer Ege kaynaklı anlaşmazlıklarda Yunanistan'ı hukuksuzluk ve gayri resmilikle suçluyor. Bu noktada Yunan adaları niçin silahlandırıldı? Adaların hava sahası niçin on mil? Aidiyeti belli olmayan adacık var mı soruları gündeme geliyor. Bu çerçevede Yunanistan'ın Ege'deki Yunan adalarını silahlandırmakla bin dokuz yüz yirmi üç Lozan ve bin dokuz yüz kırk yedi Paris anlaşmalarının ilgili maddelerini ihlal ettiği, Ege'deki Yunan adalarının karasuları altı mil olduğu halde hava sahasının on mil olmasının gayri hukuki olduğu ve kabul edilemeyeceği, Ege Denizi'nde aidiyeti belli olmayan ada, adacık ve kayalıkların Yunan işgali altında bulunduğu, üstelik silahlandırıldıkları gibi Türkiye'yi rahatsız eden konular tekrar gündeme getirildi. Yunanistan ise Türkiye'nin bu şikayetlerine karşı kendi tezlerini savunuyor. Bu çerçevede Yunanistan, Yunan adalarının silahsızlandırılması ile ilgili Lozan ve Paris anlaşmalarından başka bin dokuz yüz otuz yedi Montreux Anlaşması'na da atıfta bulunuyor. Yunanistan'a göre Montreux Anlaşması Çanakkale çıkışındaki Limni ve Samatraki yani Samadirek adaları aynı Bozcaada ve Gökçeada gibi bin dokuz yüz otuz yediden bu yana ve Türkiye'nin de rızasıyla silahsızlandırılma maddelerinden muaf tutuluyor. on iki adaların silahsızlandırılması ile ilgili maddelerinin ise NATO ve Varşova Paktlarının oluşmasıyla anlamı kalmadığı gibi koşulların değişmesiyle var olan anlaşma ve sözleşmelerin değiştirilebileceği şerhi uyarınca Türkiye'nin bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Harekatı'ndan sonra olası bir Türk-Yunan savaşı çıkabileceği endişesi içinde bulunan Yunanistan, egemenlik sahasını korumak amacıyla ve Birleşmiş Milletler Kararı'nın elli birinci maddesine atıfta bulunarak adaların sadece savunmasına yönelik silahlandırıldığına dikkati çekiyor. Yunanistan ayrıca Türkiye'nin anlaşmalar uyarınca adaların ancak saldırıya uğraması olasılığında silahlanabileceği tezine karşıysa, adaların zaten Türkiye'den gelecek olası bir saldırıya karşı silahlandırıldığı tezini savunuyor. Yunanistan, adaların silahsızlandırılmasının Yunan egemenliğini ve toprak bütünlüğünü ilgilendirdiği gerekçesiyle müzakere edilemeyeceğini belirtiyor.
Adaların silahsızlandırılması içinse Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin uluslararası barışın sağlanmasına yönelik önlem alması ve güvenceler vermesi şartını koşuyor. Adaların hava sahası niçin on mil? Yunan adalarının karasuları altı mil olduğu halde hava sahasının on mil olmasına tepki gösteren Türkiye'nin itirazlarına karşı Yunanistan, bu paradoksal uygulamaya bin dokuz yüz otuz bir yılında geçildiğini kabul ediyor. bin dokuz yüz otuz bir Eylül ayında Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle gerek karasularını gerekse hava sahasını on mile uzatan Yunanistan'ın Ege'deki gemi geçişlerinin kolaylığını sağlamak amacıyla karasularını altı milde kalmasına karar verdiğini, ancak hava sahasının on mil olduğunu gerek komşu ülke Türkiye'ye gerekse dönemin Uluslararası Sivil Havacılık Heyeti'ne bildirdiği ve bin dokuz yüz kırk dokuzda adı Uluslararası Sivil Havacılık Örgütü olarak değiştirilen kuruma da aynen tescil ettirdiğini savunuyor. bin dokuz yüz elli beşte yayınlanan Uluslararası Denizcilik Havacılık haritalarında da Yunan hava sahasının on mil olarak gösterildiğini, hatta dönemin Türk denizcilik havacılık haritalarında da görülebileceğini öne sürüyor. Yunanistan bu tezini güçlendirmek için Türkiye'nin bin dokuz yüz otuz birden bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Harekatı'na kadar Yunan hava sahasını on mil olarak kabul ettiğini, ancak bin dokuz yüz yetmiş beşten itibaren altı mili esas alarak arada kalan dört mile gerçekleştirdiği askeri uçuşlarını Yunan hava sahasının ihlali olarak kabul ediyor. Burada bir not düşmek gerekirse ve yine Yunan resmi kaynaklarına göre Yunanistan üyesi olduğu NATO tatbikatları kuralları gereğince bin dokuz yüz altmış iki yılından itibaren hava sahasını on değil altı mil olduğunu kabul etmiş bulunuyor. Amerika ve NATO bu nedenle Ege tatbikatlarında Yunan adalarının hava sahasını altı mil olarak kabul ediyor. Yunanistan, Ege adalarının hava sahasını da ulusal egemenlik sahası olarak kabul ettiği için müzakerelere kapalı olduğunu açıklıyor. Aidiyeti belli olmayan ada adacık var mı? Gri bölgeler konusuysa Türk-Yunan anlaşmazlıklarına son yıllarda eklendi. bin dokuz yüz doksan altı yılında Türkiye ile Yunanistan'ı savaşın eşiğine dek getiren Kardak kayalıkları için patlak veren kriz, Türkiye'nin dikkatini Ege'de aidiyeti belirsiz olarak nitelediği ada, adacık ve kayalıklara çevirmesine neden oldu. Yunanistan bin dokuz yüz kırk yedi Paris Antlaşması'yla İtalya'dan Yunanistan'a geçen Yunan adalarının statüsünde herhangi bir hukuksuzluk görmüyor.
Hatta bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Antlaşması'nın on ikinci maddesine atıfta bulunarak Türkiye'nin Ege'deki yalnız üç millik deniz sınırı içinde kalan ada, adacık ve kayalıklara sahip olduğu tezini savunuyor. bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Antlaşması'nın on beşinci ve bin dokuz yüz kırk yedi Yunanistan-İtalya Antlaşması'nın on dördüncü maddesine göre ise Yunanistan'a ismen devredilen adaların ve bu adaların etkisi altında kalan adacık ve kayalıkların Yunanistan'a verildiğinin belirtildiğini örnek gösteriyor.
Kıbrıs sonrası e, Türkiye'nin e, adalara da çıkartma yapabileceği söylemi ortaya çıktı. Ve bu bağlam üzerinden ilerleyerek Yunanistan kendisini savunmaya çalıştığını söylüyor. Türkiye şu ana kadar hani herhangi bir adaya karşı bir e, saldırı falan yapmış değil. En yakında bildiğimiz örnek Kardak'tır. E, Kardak'a da Yunan e, komandoları çıktığı için Türkiye diğer kayalığa çıkmıştır.
Bu bağlamda Lozan Antlaşması'nın on beşinci maddesinde geçen Türkiye, Astipelea, Rodos, Halki, Karpatos, Kasos, Tilos, Nisiros, Kalimnos, Leros, Patmos, Lipsous, Simi, Kos ve Kastelorizo adasına kadar olan tüm adaların ve bu adalara bağlı adacıklar üzerindeki hak ve tapularından İtalya'nın adına feragat etmeyi kabul eder. bin dokuz yüz kırk yedi Paris Antlaşması'nın on dördüncü maddesinde de geçen İtalya, Astipela, Rodos, Halki, Karpatos, Kasos, Tilos, Nisiros, Kalimnos, Leros, Patmos, Lipsous, Simi, Kos ve Kastelorizo adasına kadar olan tüm adaların ve bu adalara bağlı adacıklar üzerindeki hakimiyetini Yunanistan'a devretmeyi kabul eder ibarelerine dikkati çeken Yunanistan, Türkiye'nin gri bölgeler ve aidiyetleri belli olmayan olarak tanımladığı yüz otuz bir ada, adacık ve kayalıkların aidiyetlerinin belli olduğu ve müzakerelere açık olmadığı tezini savunuyor. Türkiye'nin aidiyeti belli olmadığını öne sürdüğü ve sayıları ismen on altı ile on sekiz arasında değişen ada ve adacıkların çoğununsa yıllardan bu yana ve hali hazırda yerleşik olduklarına dikkati çekiyor. Atina, Lahey'e tek bir konu taşınabilir. Türk ve Yunan tezlerinin bu denli tezat oluşturması, tarafların ortak bir taahhütname hazırlayarak Uluslararası Lahey Adalet Divanı'na niçin birlikte başvurmadıklarını ortaya çıkarıyor derken, Türkiye tüm bu anlaşmazlık konularının bir paket halinde Lahey'de çözülmesini talep ediyor.
Şimdi ben açıklama yapıyorum. Mitsotakis'le görüşebiliriz diyorum.
Tabii ben bu açıklamayı yapıyorum. Bir de baktım şimdi Mitsotakis meydan okuyor. Türk tarafına uygulanan ambargoları ağırlaştırarak sürdürüyorlar. Artık bu adaletsizliğe tahammül etmemiz mümkün değil. Kıbrıs Türklerinin yarım asırdır adada süren çözümsüzlüğün mağduru olmasına daha fazla izin vermeyeceğimizi tüm dünya bilmelidir.
Yunanistan, uluslararası hukukun Yunanistan'ın görüşlerinden yana olduğuna inanıyorsa da adaların statüsü, hava sahası ve adaların silahlandırılması gibi konuların milli egemenlik ve milli savunma haklarını ilgilendirdiği gerekçesiyle mahkemelere taşınamayacağını açıklıyor ve Lahey'e ancak ve ancak tek bir konunun, yani Ege kıta sahanlığının ve münhasır ekonomi bölgelerinin belirlenmesi konusunun götürülebileceği görüşünü savunuyor. İşin özeti, şımarık çocuk Yunanistan kendi sonunu hazırlamaya devam ediyor. Tarihin tekerrürden ibaret olduğunu hatırlatmak için sabırsızlanıyoruz.